Şimdi üçüncü soruya bakalım. Eva ve Zoe gelecekleri hakkında hayal kuruyorlar diyor. Dream. Ünitemizin başlığı hayal kuruyorlar. Bakın burada Eva'nın hayalleri var. İkinci bölümde de Zoe'nun hayalleri var. Soru kökünde diyor ki hangisi correct yani doğrudur. Bakalım şıklara. A şıkkında diyor ki Eva gelecekte araba satın almak istiyor. Eva'nın hayallerine bakıyorum. Evet, araba satın almak var. O zaman A şıkkı doğrudur. Doğru cevabımızı bulduk. Yine de emin olmak için diğerlerini okumamız gerekiyor. B'ye bakalım. Zoe ve Eva üniversiteye gitmekle ilgili, gitmek hakkında hayal kuruyorlar. Bakıyorum Eva'nın üniversiteye ilgili bir hayali var mı? Yok. Zoe'nun hayallerine bakıyorum. Bakın burada üniversiteden mezun olmak var. Sadece Zoe'nun üniversite hayali var. Eva'nın yok. O yüzden B yanlış olur. C'ye bakalım. Zoe dünyayı gezmek, seyahat etmekle ilgili bir hayal kuruyor. Kendi kendini bu şekilde hayal ediyor diyor dünyayı gezerken. Bakalım kim demişti? Zoe demişti. Hemen Zoe'ye bakıyorum. Var mı? Dünyayı gezmekle ilgili, yolculuk, seyahat etmekle ilgili herhangi bir hayali yok. Eva'nın var. Zoe'nun yok. O yüzden C şıkkı yanlış. D'ye bakıyorum. Eva'nın passion, tutku demek. Eva'nın tutkusu öğretmen olmak. Bakıyorum Eva'ya. Öğretmenlikle alakalı bir şey var mı? Yok. Zoe'ye bakıyorum. Evet, bakın burada öğretmenlik var. Ama bize Eva demişti. O yüzden D yanlış oluyor. Doğru cevabımız A. Eva gelecekte araba satın almak istiyor. Evet, Eva gelecekte araba satın almak istiyor. Doğru cevap A.